Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir ara oldu ee, video atmaya. Yani video atıyordum kısa kısa. Yani kısa videolar atıyordum. Ama uzun video atmayalı bir ay falan oldu galiba. Ben de dedim bir troll e, harita keşfettim. Onu şey yapayım dedim arkadaşlar. Arkadaşlar biraz internet kötü. Kusura bakmayın. Direkt başlık için fotoğrafı çekeyim de. Başla. <laughs> Dur bir dakika. Yüklenmiyor arkadaşlar, dediğim gibi şeyim kötü internetim. Bir dakika, burada niye şey yok? Bir dakika. Adamlar bize troll geçiyor. Adamlar bize troll geçiyor. Haksızlık var. Buradaydı normalde. Arkadaşlar bu maçtan quit atayım. Allah Allah. Ben troll atacaktım, bunlar bana attı. Tekrar oyun yapalım. Neyse. Tekrar atalım. Arkadaşlar ben doğru düzgün bir maç bulup geleyim. Arkadaşlar sonunda doğru düzgün maç buldum. Geldim. Bakın arkadaşlar şöyle troll geçti adamlarla. Göz atacağım mesela. Ne mesela bakayım mı? Ama arkadaşlar nasıl? Ama bizim adam da biliyor ki. Bir dakika ya, niye olmadı bu? Arkadaşlar ya bu bizim adam. Bizim adam bu sefer kullanıyor. Biz niye atamıyoruz? Ben bir Arkadaşlar nasıl vurdum? Ya şansa bak. Neyse sıkıntı değil. Hayda şu an arkadaşlar göz atıyorum. Atamıyorum. Ben de full havaya sıkacağım ya. Arkadaşlar ben bir maç daha sonra geleyim mi? Abla gel ay geldim arkadaşlar. dokuz kilo. Şimdi aktifleştirelim. Ve hop havalı vuruşumuz geliyor. Oy arkadaşlar ne yapıyorum be? Oy arkadaşlar ne yapıyorum be ben? Ama aa vuramadık. Göz tutamadık.
Niye olmuyor? Allah Allah. Tamam, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kez daha gel. Şimdi arkadaşlar bir kere daha göz gelsin diyeceğim de bizim adam daha önce davranıyor. Arkadaşlar şöyle havada zıp ama bizim adam patlatsam mı ya? Bizim adam patlatacağım ben. Hop havaya bir tane. Hayda olmadı. Arkadaşlar ya niye olmadı? Kalkanı vardı doğru ama. Ama olmadı ya. Arkadaşlar çok eğlenceli değil mi? Adamlar böyle troll geçiyorsun. Neyse arkadaşlar ben normal maça girsem mi diye düşünüyorum da. Neyse ben bir tane bu açıp gelirim arkadaşlar. Arkadaşlar klasik harita açtım. Yani dört versus dört var ya, onlardan açtım. Klasik dediğim o. Ya hilesiz dedim işte. Neden konuşamıyorum. Arkadaşlar e, burada bayağı oldu ya. Ben aslında YouTube'u bıraktım gibi bir şey oldu. Çünkü nedenini açıklayayım arkadaşlar. Siz merak edersiniz de. Ee, nasıl size anlatsam. Ya şimdi sınavlar da başladığı için derste ilk günler zaten altı saat falan ders çalışıyordum. Sonra hiç aklımdan geçmedi böyle videolar çekme falan. Kısa videolardan devam ettim. Sonra hiç geçmemeye başlayınca artık bıraktım. Ufak bir bırakma yaşadım. Sonra da arkadaşlar zaten geri döndüm sonra. Ee, ama arkadaşlar ufak bir bıraktım yani. Sonra sınavlarda başlayınca çok şey yapamadım. İlgilenmedim.
محمد محمد.
Neyse arkadaşlar şundan sesini kapatayım.
إيه. شي. يا محمد.
Açık unutmuşum. Ama bizim oyun bizim oyun ne ara bittiyse artık. Bizim takım çok iyi galiba. Neyse. Ne, ne oldu bu? Bir dakika ben şöyle bir şey yapacağım. Çatıya çıkacağım arkadaşlar. Burada çatıya çıkmayanlar için göstereyim. Ben hep buradan çatıya çıkıyorum. Ama dur şu kapıyı açmalıyım. Arkadaşlar şu anlık biraz uzun sürecek şuraya çıkmak ama bozuk. Oyun bitecek. Çıkamadım. Arkadaşlar biz çıkana kadar oyun bitecek galiba.
Acaba ben de mi D B S alsam? Dur, D B S alsam mı ya? Ha, öldüremedim. Arkadaşlar buradan buna headshot atar mıyım? Kaçıramadım. Ya ben niye böyle oluyorum? Neyse. Buradan belki çeksin. Burada mısın? Değilmiş. Bir kere daha seçsem olmuyor. Evet, direkt yakına D B S aldım. D B S. Hı. Arkadaşlar ama çok iyi yer değil mi şimdi? Oradan vurabilirler ama yani vuramadılar. Tek şu kapıyı kırdılar mı daha çıkamayız. O sıkıntılı. Veya ben de yakına oynayacağım ya. Şimdi şöyle zikzak çizeceğim. An yolda gördüm. Bu ne? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben de şurada izleyeyim bir yandan. Arkadaşlar bir şey yiyeceğim, ses gelebilir o yüzden az. Canınız çekmez ama inşallah. İnşallah canınız çekmez. Arkadaşlar maç ararken yanıma etici almıştım. Ya tavasına değdi. Ya göster bakayım sen.
Şuradan gözüküyor, çıkabileceğim mi? Yok. Siyahlıymış. Hmm. Bizim burada yok ki çünkü. O zaman ben de rushlayayım. Arkadaşlar sakin olursak her şeyi başarabiliriz. Burada sanki bir kişi var. Ama ben vuracaktım. Arkadaşlar burada ne yiyorsunuz diye merak edenler var mıdır? Varsa söyleyeyim. Etecin yiyorum. Ne alıyorum ben de. Sür sür sür. Beni yaktı biri. Nerede lan bunlar? Aa, evdeler mi? Ya şuraya yap. Bir dakika, kaç kişi var ki oyunda? İki kişi yok. İkisi de A F K galiba. Ya adamını yakıyor. Arkadaşlar o sırada benim umursamazlık. Sisleyin sisleyin. Şuraya ben de atayım bari, içimde kaldı. Ama ben atacaktım. Benim attığım bombaya bak ya. Nereye attım artık kim bilir. Arkadaşlar bu tur çok sıkıcı geçti. Ne yapsak? Ya video da çok kısa sürer. Süremem. O zaman şöyle bir şey yapalım. bir ve bir açalım.
Arkadaşlar ya. Acaba bugün aslında P U B G atmayacaktım. Bugün Clash Royale düşünüyordum. Ama P U B G çektim. Çünkü bu WoW'u buldum. Daha demin troll geçtiğimiz. Keşke iki v bir olsaydı o. Güzel olurdu. Arkadaşlar aldık. Arkadaşlar benim hassasiyeti soranlar istiyorsa veremem. Çünkü hassasiyet kötü. Hassasiyet kötü deyip de yani. İçinden geçtim yani arkadaşlar. Uy arkadaşlar hassasiyet kötü. Arkadaşlar hassasiyet kötü dedim ben size ama. Haksız mıyım? Hmm. Aa vuruyor. Ben hiçbir şey anlamadım ya. Eti bu eti şey eti diyecektim. Bu adam içimizden geçecek gibi duruyor. Bu adam içimizden geçecek gibi duruyor. Heh, sonunda. Ya. Benim şansa bak ya. Aa hiç çatı var adamın. Bakalım arkadaşlar. Ya. Nasıl ölüyoruz ya? Arkadaşlar biraz ciddi oynama vakti geldi yine. Arkadaşlar bu hile galiba. Nasıl vuruyor beni?
Arkadaşlar mermi hızlı bittiği için kaçtım. Vurdum da vuruyor ama. Arkadaşlar bu izi kullanmıyor yalan. Buraya uzaktan nasıl vurdu? Vektör de. Vektör çok güçlü. Ya hızlı vurduğu için çok güçlü. Ben otuz tane sıkayım. dört saniye beş saniyede biter. Onun iki saniyede bitiyor. O öl ama, öl ama. Sen ne kadar sıkacaksın? Arkadaşlar yere at. Aha. Sonunda. Ah be. Arkadaşlar. Oha, U M P yetmiş yedi vuruyormuş la. Gelsinler, korkmuyorum. Ama bilerek saklamadım. Arkadaşlar benim kolsuzluk hassasiyet isteyenlere gelir. Ama ama gel artık, çık artık. Çık lan, nereden çıkıyor? Şuradan mı? Arkadaşlar gördünüz benim hassasiyet. Dünyanın en iyi hassasiyeti ya. Benim hassasiyetim, benim hassasiyetim arasındaki fark kimle ne kadar. Ay bilmiyorum. Ha. Ben alırım ki bunu full böyle. Ha, alamayacağız. Dedim. Kaçabilirdim ama kaçmadım. Ha, ne oldu? Böyle adam olsun artık baba. Arkadaşlar havada öldü. Biz nasıl da oynuyoruz ama ya. Çok iyi. <laughs> Arkadaşlar bunu görmesiniz. Çok iyi oynuyorum da. Nazar değiyor ya. Niye?
Arkadaşlar nasıl vurdu şimdi bu beni? Anlatabilen var mı? Eyvah. Ay çok iyi aldım. Ama adam da şimdi haksızlık, haksızlık verdi yani. Adil, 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 adil değildi de adilmiş ya. Tamam ben de seni vuracağım işte. Sabaha kadar bekleyeceğim ki burada. Bekleyeceğim. Bu sadece böyle bekleyeceğim arkadaşlar. Mecbur gelecek. Aha fırsat. Değil ama neyse. <laughs> Arkadaşlar bu ne ya? Ama ne yapıyorum ben? Arkadaşlar hile. Tek attı. Oha çok iyi oynuyormuş. Bu adam bayağı iyi oynuyor ya. Bu adam bayağı iyi oynuyormuş. Onu fark ettim. Yakından bile o silahlarla alıyorsa ben o silahlara geçince kim bilir ne olacak. Yapma şunu ya. Öl artık ama ne, ne kadar sıkacağım. Neredeydi la bu? Ama tek yiyorum.
Arkadaşlar. Headshot. Arkadaşlar biz kolsuz muyuz? Adam olduğu yerde vuramıyorum. Nereye çıktım ben? Öl artık. Bu adam da ölmüyor ki ama haksızlık var. Bu adam hile kullanıyor. Arkadaşlar çok kötü oynayabiliriz ama bizim için kazanmaya engel değil. Çünkü adam oyundan çıktı. Ha ha ha. Bakayım bu hileli falan mı? Değilmiş. Neyse arkadaşlar şu oyunu bitirek ya. Neyse arkadaşlar. Bir de şöyle bir dene denemeler yapacağım. Ama, ama sıkamıyorum. Ama niye olmuyor? Heh. Olmuyor. Adam bana tek mermiyle öldürüyor. Ben onu üç mermiyle öldürüyorum. Arkadaşlar bu video bana... Arkadaşlar adam buraya vurmam gerekirken buraya. Bura. Şura. Bura. Bura. Bura bura bura. Arkadaşlar ya. Neyse. Bu video bu kadar olsun bari ya. Belki bugün iki tane video atarım. Bir tane daha atsam mı arkadaşlar diye düşünüyorum da şu an. Arkadaşlar bir tane daha atsam mı ya? Aklımda kaldı. Atarsam ne atacağım? Allah Allah. Düşünüyorum araş ay arkadaşlar. Hep ağzımdan yanlış kelime çıkıyor. Ay. Arkadaşlar bir kere şöyle. Ben nereye düşüyorum ya? Arkadaşlar ben bir daha hareket denememeye karar verdim. Bir daha denersem talihsiz olaylar geleceğine eminim. Arkadaşlar ben vuracağım ben onu bu kere böyle. Videoyu kapatsam bile video dışı vuracağım. İnanıyorum. Olmuyor. Vuracağım ama. İnat ettim. Vuracağım. Arkadaşlar vuracağım. Vuramıyorum. Vazgeçtim. Şunu şunu bitireyim. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Görüşürüz.